O zaman devam edelim ve en iyi spor etkinliği diyelim ve bu kategoride kazanana ödülünü takdim etmek üzere de Ege Pendik Satış ve Pazarlamadan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tamer Özen'i sahneye davet ediyorum. Buyurunuz. Bakalım en iyi spor etkinliği ödülü kime gitmiş? Hoş geldiniz Tamer Bey.
Herkese önce iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Ve iyi bir hafta sonu olsun. Organizasyonda da emeği geçen herkese çok teşekkürler. En iyi spor etkinliği. Boogy The Event Company.
En iyi spor etkinliği Boogy The Event Company. Değerli ekibi sahneye geliyorlar alkışlarınızla. Ve bu etkinlik gerçekten de çok özel. 100. Yıl Cumhuriyet Kadınları Koşusu. Ne mutlu ki ben de organizasyonu sunma şerefine erişmiştim. Değerli ekibi burada görmekten dolayı da çok büyük mutluluk duydum. Kadınlar arasındaki muhteşem sinerjiyi yarattılar ilk kez. Ve 3. köprüde o günü yaşayanlar bilir, yaşamayanlar önümüzdeki senelerde inşallah daha iyi bilecekler. Yürekten tebrikler.
Hepinize çok tebrikler.
Mikrofon sizin, buyurunuz.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bize ve projemize bu ödülü layık gören sevgili değerli jüri üyelerine, projeyi birlikte hayata geçirdiğimiz IC Holding ailesine, bizimle birlikte büyük bir şevkle çalışan tüm paydaşlarımıza, partnerlerimize, bitip tükenmek bilmeyen enerjisiyle Boogie Kreatif Prodüksiyon ve event takımlarına, her zaman her koşulda bize gustosuyla ışık tutan Fatih Dağıstanlı'ya ve tabii ki Cumhuriyetimizin 100. yılında bizimle bu coşkuyu paylaşan Türk kadınlarına teşekkür ederiz.
Yürekten tebrik ediyoruz. Başarınız daim olsun. Tamer Bey, size de çok teşekkür ediyoruz.